Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu. Bugün bir şakayla birlikte karşınızdayım. Bugün kuzenime bir şaka yapacağız. Onunla birlikte video çekeceğiz. YouTuber taklit challenge. Şimdi ben ona üstümü giydiğimi söyledim ama şu an giymiyorum. Dilerseniz hemen şakamıza geçelim. Hadi.
Ben
Başlıyoruz. 3. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Bertu.
demek istedim.
Uç lan.
Bugün YouTuber taklit challenge yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi başlayalım.
Ben de yapıyorum.
Yaren bir tane çek. O tipin ne Yaren? Biraz daha iyi oynaman lazım.
Sen dinle abi.
Yaren sen çok kötü yapıyorsun ya.
Ya ne yapmamı bekliyorsun? Kur'an çekiyorsun burada, ne yapmamı bekliyorsun?
Bana çekelim.
Biraz daha mutlu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu. Bugün sizlerle birlikte. O tipin ne Yaren?
Gidiyorum ama.
Yapma Yaren.
Berkay yapma.
Ama bak senin yüzünden videoyu çekemiyoruz.
Ne yapmamı bekliyorsun?
İstemiyorsan git ya.
Ne yapmamı bekliyorsun? Ya Berkay yapma.
Ben de gel.
Bırak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu. Bugün ne yapıyorduk? O seni yapmasana.
YouTube. Hayır, buradan çıkıyor. <laughs> YouTuber taklit challenge yapıyoruz. Ben bundan çıkıyor. Senin sandalyeden geliyor. Senin sandalyeden geliyor. Ben bana suç atma. Ya sen milyar milyon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu. Bugün Yaren bak hep senin yüzünden bak sen kudurtuyorsun ha.
Anneme söyleyeceğim size.
Ben ne yaptım?
Senin yüzünden.
Al şunu ne olur, ne olur al şunu ya.
Şunu al onu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün
Ne yapıyorsun?
YouTuber taklit challenge.
yani o tipin ne ama bak doğru düzgün durman lazım.
Zaten doğru düzgün duruyorum.
Böyle bir video bekliyorsun.
Ben ne yapayım yani, ne bekliyorsun? Yardımcıyım ben burada.
Bekle yardım.
Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu.
Ya ya.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Ya ya.
Yani ilkokul bebesine benziyor. O tipin ne ya?
Ben senden büyüğüm, halan kime?
Ya ya.
Vay.
<laughs>
Ya Yaren git istiyorsan ya.
Ya ya.
Video çekmiyorsun.
Ya ya.
O zaman sen benim odamdan git.
Ya ya ya.
<laughs>
Hepinize merhaba. O tipin ne böyle duruyor ya?
Ben böyle durmuyorum, tamam mı? Ben böyle duruyorum. Bacaklarım birleşik.
Yaren video. Ne yapıyorsun sen?
Benim sorunum oğlum.
Sen video çekmeyi bilmiyorsun ya.
Evet. <laughs> Ne bekliyorsun? Hadi.
Bir şey bilmiyorsun ya.
Alma ya, kırarsın diyorum. Kırarsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertu. Yaren bugün sana bir şey itiraf edeceğim.
Ya şey verir misin?
Ne yapıyorsun Ercan abi?
O benim abim.
Ya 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 Benzin abi.
Sana bir şey itiraf edeceğim. Ben size odadan çıkın demiştim ya, bir şey yapacağım. Aslında ben sana bir tane eşek şakası yaptım. Bunların hepsini ben kendim yaptım.
Benzin abi şey veren.
Bir dakika uyarı vermesi. O yüzden bu sana bir eşek şakası.
Benzin abi.
<laughs>
Benzin abi.
Tamam.
Benzin abi. Benzin abi.
Yapma yapma yapma.
Yapacağım.
Yapma vurma tamam.
Ne güzel saçım.
Ya ya.
Tamam vurma. Neyse bu oyunda böyle sonuna geldik.
Ya.
Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha çok bu tür eşek şakası istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yapıyor. Ya.
Hepinizi çok seviyorum.
Sevmeyi bilmiyorum.
Kendinize yapma tamam yapma.
<laughs> İçeri vazgeçtim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne yapıyorsun Berkay?
Bye bye.
Hoşuna gitti mi be?